Değerli İstanbul Times T V izleyenleri, bugüne kadar olduğu gibi yine sokak röportajlarım tüm hızıyla devam ediyor. Şimdi de Bahçelievler ilçesinin Şirinevler mahallesindeyiz. Seçmenlerimize Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin ikinci senesi. Sizce bu sistem mi iyi, parlamenter sistemi diye soruyoruz. Videomuzu izledikten sonra henüz kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. İyi seyirler. Başkan hükümet sisteminin ikinci senesindeyiz. Sizce bu sistem mi iyi, parlamenter sistem mi iyi?
Bu sistem daha iyi.
İyi mi?
Evet, bu daha iyi.
Teşekkür ederim.
Parlamenter sistem daha iyi. Tabii canım, sen şimdi Cumhurbaşkanısın. Şimdi kendisi e, şey Mısır gibi, Dubai gibi, şu gibi kendini kraliyet gösteriyor. Ama e, tek başına. Şimdi biz meclise bir önerge gönderiyoruz. E, Cumhurbaşkanının harcamalar şunları bir araştırılsın diye hiçbir şey yapılmıyor. Ama e, bu dönemde yapılmıyor. Ama eski sistemde olsaydı yapılırdı.
Şu andaki şu sistem daha iyi. Bunun
Size ne faydası oldu abi? İki
bunun şeyini iki bin yirmi üçte herkes görecek. Yavaş.
Neden iki bin yirmi üç?
Yani daha tez kararlar alıyor. Daha tez şeydi. Eskiden bu kadar tez karar alamıyordu. Bana göre şu anda daha iyi, daha güzel kararlar alıyor. Bir anda karar alıyor yani. Bu sistem daha ilerisinde herkes, herkes görecek yani.
Çok teşekkür ederim.
Eski bu sistem şu an çok kötü bir sistem. Eski sistem daha güzeldi.
Mesela farkı nedir? Ne hissettiniz?
Eski sistem mesela böyle krizler yoktu, böyle durumlar yoktu mesela. Hayat ucuzdu eski sistemler ama şimdiki sistem hiç iyi değil.
Daha pahalı.
Daha pahalı, evet. Kiralar mesela Güngören'de ben eskiden...
Sizin hayatınıza o şekilde yansıdı, evet.
Güngören'den eskiden yedi yüz lira kira veriyordum. iki yüz sene önce, dört sene önce. Şu an iki milyar, iki buçuk kiralar.
Aynı yerde değil mi?
Evet.
O zaman bu sistem senin için pahalılık demek.
Evet, bu sistem pahalı.
Teşekkür.
Vallahi şu an bildiğin battık yani, kaosa battık. Bürokrasi yönden.
Hem öyle diyor ama daire fiyatları aldı başını gitti, araçlar gitti, kriz olsa batsak bunlar niye arttı peki? Yani batsak mesela daireler üç yüzdü beş yüz oldu. beş yüzdü sekiz yüz oldu.
Ya o
arabalar yine öyle oldu yani. Demek ki batmamışız.
Borçla yürüyoruz ama yani şu an Merkez Bankası yani tarihte ilk defa eksileri görmeye başladı şu an. Merkez Bankası eksilerde yani. Dün okudum haberi, kaç eksi yetmiş milyar mı ne? Yani Merkez Bankası yetmiş milyar dolar para lazım bize şu an.
borçla mı bunlar borçla mı oluyor?
Yani yetmiş milyar dolarımız olursa borç şey olacak, kasamız sıfır olacak yani.
Şu an eksideyiz yetmiş milyar.
Gerçi Cumhurbaşkanı Libya'ya gitti, bir şeyler almıştır, bir şeyler vermiştir orada da. Artık göreceğiz.
Kat, Katar'a gitti.
Ha, Katar'a pardon, aynen.
Orada para almaya mı gitmiştir?
Artık para almıştır, bir şeyler vermiştir. Kanal İstanbul'u vermiş yani. Muhtemelen onu görüşmeye gittiler zaten.
Oraya mı vermiştir sizce?
Verdi, şeyler çıktı yani.
Peki Abi ülkenin bu hali ne olacak?
Ülkenin bu hali ne olacak? Alt kesim ezildikçe ezilecek. Kaymak tabaka aynen yemeye devam. Yani evde kal evde kal diye kampanya yapıyorlar. Hepsi bodrumlarda sürtüyor. Yani evde kal evde kal da nereye kadar yani?
Fakirler mi kaldı abi? Zenginler gezdi mi?
Alt kesim komple.
Ya bence de eskisi.
Eskisi daha güzel.
Evet.
Ya şimdi e, yani tek adam rejiminin avantajları da olur, dezavantajları da olur. Şöyle avantajları şöyle olabilir. Yani hızlı karar alma mekanizması var ya. Şimdi devletin e, çeşitli şeylerinde hızlı karar alma mekanizması gerçekten önem arz ediyor. Ama yani burada amaç önemli. Yani acaba Erdoğan bu süreci kendi lehi için mi devreye soktu yoksa vatandaşın gerçekten devletin şeyi için mi, lehi için mi devreye soktu? Onun temel amacı e, kendi,
Sonuç olarak hangisi iyi, hangisi kötü? Mesela iki yılda ne gördün, ne görmedin, öbürü nasıldı, bu nasıldı? Bir kıyaslama yapalım.
yani bana göre yine parlamenter sistem her şeyin önünde. Çünkü yani burada e, tabii yani beş bin kişilik parti bile bence meclise girsin, halkın iradesini düzgün bir şekilde ortaya koysun.
Çok kişi karar veriyor. Daha çok
Parlamenter sistem tabii ki iyi. Şimdi normal bir ev, yani bir çekirdek ailede bile yani bir insan mesela anne, baba, çocuklar her zaman tek bir kişi karar verse bu olur mu? Olmaz.
hata yapma olasılığı daha yüksek.
Tabii. Şimdi e, parlamenter sistemde insanlar mesela orada Türkiye Büyük Millet Türkiye Büyük Millet Meclisi Milletin Meclisi değil mi?
İşaret etseler beraber daha. Buraya bakarak konuşalım, kamera gözü.
Orada oturulur, güzel kararlar alınır, onun eleştiriler yapılır ama bir yani ülkenin kaderine ister savaş olsun ister tek bir insan karar veremez. Ben buna karşıyım. Yani ben bu benim şahsi görüşüm.
Kim olursa olsun ama tek bir şey olamaz.
Evet. Tabii.
Bugün Erdoğan'dır, yarın başkasıdır ama yine yanlış.
Tabii yine yanlış yani. Bugün bu olur, yarın bir başkası olur ama yani akıl kesinlikle akla ve mantığa aykırı bir kere yani.
Tek kişi olması iyi değil.
Akla ve mantığa aykırı.
Evet, muhalefet
Parlamenter sistem daha iyi. Tek adam bir rejimi iyi bir şey değildir. Şimdi bir evde düşünün. Bir kişi var evde. Altı tane de hanımıyla beraber çocukları var. Ben yaptım oldu. Olayı oluyor. Anlat.
istişare etmeden doğru konuşmadan.
E, tabii ki yani şimdi hiç kimseye bir şey danışmadan ben yaptım oldu. E, ha, peki.
Hadi tatile Diyarbakır'a gidiyor.
Ha, evet hadi.
Belki belki istemeyecek eşim.
Aynen belki hata yapıyorsun. Mesela kaç tane çocuk yapacağını kimle karışır? Bırak ailesi karışsın kardeşim. Veyahut bir şey, bir insan bir şey giyiniyorsa bırak kendi istediğini giyinsin. Kimseyi ilgilendirmez.
İstişare daha önemli, parlamenter daha önemli.
Tabii tabii istişare daha önemli.
Parlamenter daha önemli oluyor.
Şimdi, şimdi ben dişçiyim.
Teşekkür.
Ben ayakkabı yapabilir miyim? Yapamam ki.
Tabii
Yani öyle olması gerek.
herkes işini yapacak.
E tabii herkes işini yapacak. Kim?
Peki son soru efendim. Bugünlerde Cumhurbaşkanı hükümet sisteminin ikinci yılına giriyoruz. Sizce bu sistem mi iyi, parlamenter sistem mi iyiydi efendim?
Ya tabii ki yani e, parlamenter sistem her zaman daha iyi. Yani bunu kime ne faydası oldu? Şu an her şey e, tek merkezi yerden karar veriliyor. Bu kime ne faydası var? Sadece yani bu neresi iyi?
Daha hızlı karar alıyoruz diyorlar, daha iyi diyorlar.
Yani kendilerine göre iyi, bana göre iyi bir, bir şey yok.
Vallahi onun için hangisi hayırlıysa Allah onu nasip etsin.
O konuda fikriniz yok. Teşekkür ederim.
Şöyle, e, özellikle son üç dört ayda pandemi sürecinde e, bu parlamenter sistemin değil de e, Cumhurbaşkanlığı sistemin ne kadar faydalı olduğunu gördük. Yani çok acil alınması gereken kararlar bir anda alındı. Onun dışında işte sokağa çıkma yasağı olsun, e, yapılması gereken yasakları İçişleri Bakanlığı anında alabildi. Ama diğer eski sistem olsaydı aynen öyle çok daha e, sıkıntı yaşardı.
Bana göre şu anda Türkiye Cum- Cumhurbaşkanı sisteminin halen de ne olduğunu anlayamadı. Halen de anlamak sürecinde de yaşıyoruz. Ne olduğunu herkes bildiği değil.
Çok teşekkür ederim hocam. Sağ olun.
Hoşça kal.
Ki parlamenter sistemi iyiydi abi.
Daha mı iyi?
Tabii.
Çok teşekkür ederim.
Bu sistem daha güzel bence.
Daha mı güzel?
He, bence daha Eski sistem abi bana göre.
Çok teşekkür ederim. Daha mı iyi?
Eski sistem daha iyiydi. Bu başkanlık sistemini diyorsun değil mi abi?
Neden?
Eski sistem daha iyiydi bana göre abi.
Mesela niye?
Çünkü abi bence e, sadece her bir kişinin elinde olmaması lazım abi ya.
Bence eski sistem daha iyi. Şu anki sistem hiçbir şekilde bize bir yararı yoktur. Hep kendi çıkarları için vardır bu sistem. Yarın öbür gün bir seçim olduğu zaman ben eminim ki varsayalım C H P olur, yeni gelecek partilerinde örnek vereyim geldiği zaman eski sisteme döneceğini inanıyorum mesela.
Tekrar parlament.
Ben hatırladığım kadarıyla parlamenter sistemin daha uygun olduğunu düşünüyorum. Genel bir düşünce yapısından daha çok insanların fikirlerinin ortak paydada buluşması ve istişare edilmesiyle çıkan kanunlar e, sadece Sayın Cumhurbaşkanımızın aldığı adımlardan daha spesifik ve daha büyük kararlar olacağını düşünüyorum.
Sanırım konu siyaset benim dışımda kaldı ya. Size
Vallahi dediğim gibi istikrar, e, te güzel güzel çalışma için mesela bir yılda bile yani bütün müdahalelere rağmen Bütün müdahalelere rağmen yararlarını görmeye başladık.
Başkanınız daha mı iyi?
Böyle giderse eminim daha daha iyi olacak. Faydalarını daha da çok göreceğiz.
Ya ekonomik, ekonomik olarak bakmak lazım. Şu anda ekonomik olarak bize ne kazandırdı, ne götürdü. Herkes kendi hesabına bakacak. Ben şimdi açık bir şey söyleyeceğim. Ben yurt dışında yaşıyorum. Avrupa'da eyalet sistemi var. Almanya'da.
Ne sistem var efendim?
Eyalet sistemi var Almanya'da. Ama yine bir yere bağlılar. Önemli olan genel olarak birimlerin çalışması, belediyenin iyi çalışması, her yani belediyelerin, yerel yönetimlerin iyi çalışması ama yerel yönetimlere de e, hükümetin yani başkan ya da cumhurbaşkanının gerekli desteği vermesi. Sen şu partisin, sen şu partisin diyerek ayırırsak ülke ileriye gidemez. Ya birlikte ileriye gitmemiz lazım. Yani bunu partiler...
Şimdi kardeşim, dünya, dünya bir açılıma gidiyor. Dünya bir açılıma gidiyor, dünya teknolojiye gidiyor, her şeye gidiyor. Değişiyor. Yani eski sistemdeki e, bazı şeyler vardı, kabuğu değişti. Yani kabuk değişti. Yani eski sistem farklıydı. Ama şu anki Cumhurbaşkanı'na şunu seslenmek istiyorum. Şu anki sistemi güzel ama yargı yok.
Yok mu oldu yargı?
Yargı yok işte. Yargı bağımsız değil. Sayın Cumhurbaşkanı, ben açık ve net olarak sana söylüyorum. Yargıyı bağımsız yap. Ülkemiz her şey düzelir. Bağımsız hayır.
Yargı bağımsız olursa düzelir diyorsun.
Düzelir. Yargı olsun, bağımsız olsun. Her şey düzelir. O da He?
Önce, önce adalet.
Önce adalet. Pardon, özür dilerim. Şu an benimle konuşuyor beyefendi.
Önce adalet.
Önce adalet. Adalet ne demektir biliyor musun? Dağıtım demektir. İnsanlara hoşgörü demektir. Adalet mülkün temeli demektir. Yani ben söylemiyorum.
Mevzu anlaşılmıştır. Teşekkür ederiz.
Yani şu Cumhurbaşkanlığı sistemi, benim yaşım kırk, böyle kötü bir sistem ben zaten hatırlamıyorum. Ondan parlamenter sistem tamam çok iyi değildi ama eksikleri vardı ama bundan yine bir...
Geliştirilerek daha iyi olabilir.
Yani ben tabii ki parlamenter sistemden yanayım. Hani onu de- dediğiniz gibi geliştirilebilirdi ama şu anki sistem dediğim gibi yaşım kırk berbat. Yani bu yaşıma kadar böyle bir sistem, tek adam sistemi yani. Durum bu.
Ama sizden önce birisi dedi ki kararlar hızlı alınıyor. Özellikle pandemi sürecinde biz bunun faydalarını gördük dedi. Buna ne diyeceksiniz?
Yani ne diyeyim, at gözlüğü çok taksınlar, devam etsinler o kafayla. Yani ne bileyim ben şaşırıyorum.
Genele bakmak lazım diyorsun.
Tabii ki yani nasıl insanlar bu bu ülkede yaşıyorlar ben hayret ediyorum. Diyorum ya benim yaşım kırk, doğma büyüme ya İstanbulluyum zaten. Görüyorum ya hani çok